Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün sizinle Fabl konusuyla birlikteyiz. Fabl, insana ders verme amacı taşıyan, kahramanları hayvanlar olan öykülerdir. Şimdi örnek fablımızı sizinle paylaşacağım. Tarla Faresi ve Akrep. Köyde yaşayan tarla faresi ve ailesi köyden şehre göçmeye karar vermişler. Palayı pırtıyı toplayıp yola koyulmuşlar. Sonunda Umut şehrine ulaşmışlar. Çok sevdiği arkadaşları tarla faresini ve ailesini Umut şehrinde karşılamışlar. Umut şehri çok kalabalık bir kentmiş. Tarla faresinin burada iş bulup çalışması gerekiyormuş. Arkadaşları tarla faresine bir dükkan kiralamışlar. Tarla faresi burada çalışmaya başlamış. Dükkanda kuru yemiş ve meşrubat satıyormuş. Böylece ailesinin geçimini sağlıyormuş. Günler geceleri, geceler gündüzleri kovalarken zaman akıp gidiyormuş. Tarla faresi yoğun çalışmaktan harap bitap hale düşmeye başlamış. Keşke köyden gelmeseydim. Orada her şey ayağımın dibindeydi diye düşünüyormuş. Tarla faresi çok yorulduğundan yanına yoksul bir işçi almış. Bu işçi bir akrepmiş. Yoksul ve kimseye zararı olmayan biri gibi görünüyormuş. Bu yüzden tarla faresi ondan zarar gelmeyeceğini düşünmüş. Birlikte çalışmaya başlamışlar. Beraber yiyor, beraber içiyor, beraber gülüp beraber ağlıyorlarmış. Fakat dükkan günden güne zarar etmeye başlamış. Tarla faresi buna bir anlam veremiyormuş. Yoksul akrepten de hiç şüphelenmiyormuş. Tarla faresinin borçları birikmiş, alacaklılar her gün parasını istiyormuş. Tarla faresi sonunda borçlarını ödeyemez olmuş. Çok sıkıntılı günler yaşamaya başlamış. Bir gece rüyasında yoksul akrebin kasadan para çaldığını görmüş. Günlerce akrebi gizliden takip etmiş. Akrep çalabildiği kadar çalıyormuş. Tarla faresi yoksul akrebe hiçbir şey söylemeden onu işten çıkarmış. Tarla faresi aylarca yalnız çalışmış. Fakat borçlarını bir türlü ödeyememiş. Sonunda dükkanı satmak zorunda kalmış. Tarla faresi yeni tanıdığı insanlara güvenmenin bedelini çok ağır ödemiş. O günden sonra yabancılara güvenmemeye karar vermiş. Kentlerinde ne kadar güvensiz olduğunu öğrenmiş. Ailesiyle birlikte yeni umutlara yelken açmışlar. Evet sevgili öğrenciler, okumuş olduğumuz bu yazı türü bir fabl türüne örnektir. Bu yazı türünde kahramanlar tarla faresi ve akreptir değerli öğrenciler.
Fablın en önemli özelliği kahramanlarının, olayda geçen varlıkların hayvanlar olması ya da bitkiler olmasıdır değerli öğrenciler. Hayvanlar ve bitkiler konuşturularak insanlara ders verme amacı taşıyan bu tür öykülere fabl deniliyor. Okumuş olduğumuz fabl düz yazı şeklinde değerli öğrenciler. Bazı fabllar ise manzum şekilde, şiirsel bir şekilde de yazılabiliyor. En güzel günler, en güzel anlar sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın sevgili öğrenciler.